Evet. Kış ayları geldiğine göre artık arabaşı mevsimi de geldi demektir.
Benim en sevdiğim. Benim en sevdiğim.
Senin sevdiğin mi?
Arabaşı.
Evet, Uygar çok seviyor. Güzel dilimler halinde.
Zaten uzun zamandır yemiyorduk.
Değil mi? Çünkü yazın yenilmiyor. Kış, soğuk havalar gelecek.
Neden?
Yiyeceksin.
Arkadaşlar ben az önce bir bundan yedim. Çok kötüydü.
Limon tozu. <laughs>
Hala da dilim uyuştu.
Sabırla seni bekliyoruz.
Son dilim. Değil. Mi? Son dilim mi? Herhalde son dilim.
Yeter ya, oraları o kadar küçük bölme bence.
Küçük bölüm biraz yalnız he.
Uygar şöyle gel anneciğim.
Küçük bölüm sonra ben yemiyorum. Ağzım küçük ya benim.
Vay vay, bundan sonra baklavaları sana kestirelim Ufuk Usta.
<laughs>
Şuna bak ya.
Neymiş? Tel koyuyorlarmış.
Gaziantep.
Şema çıkartıyorlarmış.
Evet, yani kesmesi daha rahat olur diye onun gölgesiyle gidiliyor. E tabi Ufuk bir Yozgatlı olduğu için, arabaşını da çok sevdiği için.
Ben de Yozgatlı olacağım o zaman.
Oh,
Anne ben artık Yozgatlıyım.
sen Batmanlısın.
Hayır Yozgatlı.
Menesa günaydın.
Geç uyandım ama tatil bitti.
Şimdi bakalım olmuş mu?
Prenses. Hadi yüzünü yıka. Geç kalmayalım okula.
Şimdi eğer ki löp diye giderse demek ki olmuştur. Alttan tam koy bıçağını. Vay, güzel olmuş. Ama güzel, sen bıçak çok sivri ya. Yoksa arkadaşlar benim hamurumun kalınlığı, şekli, oturuşu muhteşem yani. Oh. Tam bir yıldız şeklinde açsaydın.
Biraz küçük.
Şöyle ortası güzel olsaydı.
Anne.
Gece olsa yapardım da gündüz.
Anne. Anne.
<laughs> Efendim.
Anne. Yalnız bir şey söyleyeceğim. Çok büyük yapmayın. Benim ağzım küçük ya.
Evet, baban çok büyük kesmiş. Ya şöyle Ufuk biraz güzel at ya.
Benim ağzım küçük.
Böyle Yozgatlılar ortayı yıldızlı yıldızlı açıyor.
Yani sen de Yozgatlılar taklı.
Ama Yozgatlı'nın yöresi olduğu için bu.
Benim yörem artık.
Keşke ben açsaydım yıldızlı yıldızlı.
Ben daha güzel açardım.
Neyse bir dahaki tepsiyi ben yapacağım.
Ben yapacağım.
Menoş'um, özlemişsindir arabaşını. Şimdi ilk dilimi kim alacak? Hadi bakalım.
Ben, ben aldım, ben aldım, ben aldım, ben aldım.
Melis atayım mı bundan
Tarif isteyenlere tarif yapacağım sonra, tarif videosu.
Ben aldım.
Hadi bakalım. Oh, o, o sana çok büyük oğlum ya. Onu bölseydin.
Böleceğim zaten bunun içinde.
Hadi Menesa al dilimini.
Sıcak değil mi?
Çorba sıcak ama çorbanı biraz şey yap oğlum.
Nasıl oturuyor bu?
Nasıl mı yutuluyordu?
Ben çiğneyeceğim.
Hayır, çiğneme. Oh.
Çok güzel. Bu sefer küçük bir dilim böleceğim.
Biraz şey yapın, küçük bölüp alın kendinize. Çünkü çok büyük olmuş dilimleri.
Bu kadar yeter mi?
Hadi bakalım. Yuttun mu?
Harika. Anne bundan atayım mı?
At, limon tozu atabilirsin.